Bir 18 element işimiz var. Huysuz Virgin kardeşimizi atacağız elemente. Şöyle silah teslim alırken ben güvence olarak şöyle şunları koyayım. Kendisini çok uzun zamandır bekletiyoruz yani. Yayı ürettik, yayı elementledik, silah aldık, silah elementledik vesaire derken ne yazık ki şey yapamadık. Şöyle art 9 bir soylu yılan bıçağı var kendisinin. Güzel bir silah. Bayağıdır beni bekliyor. 2 ay olmuştur belki. Belki daha fazla. Kanka sen at, kanka sen at, kanka sen at diye. Ya güvence olarak 2K won gibi bir şey istiyor ama bende de çıkmıyor yani öyle bir şey. Kayıttayım diye söyleyeyim kendisine de. Silahını 18 element deneyeceğiz. 120 won'dan anlaştık. Zaten burada konuşmalarda da var. Şurada okuyabilirsiniz. 120 won'dan atacağız. O şekilde anlaştık. Şimdi şöyle ki Lucifer'daki piyasayı ben bilmiyorum. Bir tane yayıncıya sorduk. Yani huysuz kardeşim sormuş. O da demiş ki kanka 140-150 demiş yani bizde 18 elementin piyasası. Biz de ona göre kendisini de bekletmiş olmamdan kaynaklı 120 won uyar mı sana kanka dedim. Hani seni dedim beklettiğim için dedim, biraz dedim indirim yapmış olayım dedim. Bana uyar kanka dedi. Eğer dedim daha yüksekse dedi 18 elementin piyasası orada. Ona göre hesaplaşırız dedi ama benim içim rahat. Yani daha yüksekse de sıkıntı yok. Çünkü dediğim gibi çok beklettik arkadaşı. Arada item ürettik, onu 20 element yaptık. Ondan sonra temiz kalplisin demiş. <laughs> Sağ olasın kanka. Hepimiz için en iyi. Silah alamamışız. Muhtemelen yeri yoktu. Şimdi silah kıymetli arkadaşlar. Hani silah kıymetli olmasa çok da problem değil ama silah kıymetli. Hani bunlarda böyle kaydı almak önemli o yüzden. Güzel bir silah ya. İnşallah çok da bizi yormaz. Bunu hızlıca yaparız. Ben şimdi artı 1 artı 2 sıra sıra gelirim. Arkadaşlar artı 1'de 6'yı getirdik. İkinci başarılı eklememizde 6'yı eklemiş olduk. Devam ediyoruz. Artı 2'de 12'yi yaptık. Bu birazcık zorladı. Bu birazcık zorladı. 7, 8, 7, 8, 7, 8 böyle 4-5 defa başarılı ekledik, sildik. Anca oldu. Ya arkadaşın içinden 20 geçiyor ama şans. Yani bakalım belki son eklememizde kalkar. Gelir. Belli mi olur? Devam bakalım. Artı 2'si kadar yormadı. 18 element yapmış olduk. Ya keşke 20 olsaydı. Arkadaşlar zaten biraz dediğim gibi mahcubiyetim var. Onu fazla bekletmiştik.
Ama hallettik. 18 element. Çok da yormadı. Artı 2 de yormuştu. Artı 3 de yormadı. Yani bana sorarsanız gayet okey. Hatta okeyden daha iyi oranda hallederek getirmiş olduk. Şöyle alalım yan çarımızdan ve teslim edelim. Teslim ederken hemen geliyorum. Arkadaşlar şöyle de teslim ediyoruz. 120 won artı güvencelerimizi alıyoruz. Kardeşim hayırlı uğurlu olsun. İleride elime çok fazla puan geçtiği zaman belki bunun son artısını siler. 8 deneriz. Kalmadı kankam diyelim şuradan. Böylece atmış olduk. Ya inanın dediğim gibi hani Lucifer'daki piyasayı bilmiyorum. Arkadaşı normalde ben bu birleşim falan duyurulmadan önce kankaydım. Ayın 7'sinde dedim atarız. Bugün ayın 8'i hatta dün paslaşamadık. Şimdi Lucifer şeyi duyuruldu. Hani oradaki piyasayı bilmiyoruz. Bilmediğimizden kaynaklı da hani neye atılır, ne kadar atılır onu bilmiyorum. O yüzden 120 won attık. Ha, azdır, çoktur. İnanın bilmiyorum. Onu oraya gittiğimizde göreceğiz. Zaten eğer ki atıyorum normalde orada elementin piyasası zaten 120 ise ben arkadaşıma bir 20 won zaten iade yaparım. Çünkü dediğim gibi çok beklettik. Adama iki defa söz verdim. İkisinde de farklı silahlara geldi elime. Onlara şey yaptım. Birinde yay, birinde kendi yeni aldığımız silahımız. Ondan kaynaklı atamadık bir türlü element. Hani onu da birazcık mağdur ettik. O da hani silahına güvence verecek insan bulamadığı için benim atmamı istiyordu. Bakalım fazlasıysa da helali hoş olsun dediğim gibi çünkü çok beklettik. Böylesi daha hayırlıymış diyelim. Arkadaşlar farmlarımızdan elde ettiğimiz parıltılı istiridyeleri size göstermedim. Hani stok yapacağım dedim de açtım ben onları. İki tanecik inci çıktı parıltılı beyaz. İki metal aldım az önce. 8 ondan toplam. Şu zırhı artık bir artı 10 yapalım istiyorum. Vallahi ort direnişli bir zırh yapma fikri vardı kafamda daha önceden. Şimdi şunu aldık. Buradan çok sağlam bir ort direniş alıyoruz. Burayı kusursuz yapacağız. İki parça BC taktıktan sonra olmadı küpeyi ort direnişi takarız. Hani ort direniş açığını kapatırız. Buradan alacağımız HP artı bunun böyle 3 element olması falan yani sevdiğim bir zırh açıkçası. Ondan dolayı bunu bir denemek istiyorum. Tekrardan. İlki başarısız. İkincisi de başarısız. Biz bu zırhı çok denedik zaten de. Ama bunu basacağız. Bunu bir Lucifer'a geçince herhalde birazcık bir toplu metal alırız. Ondan sonra deneriz yani. 12'ye kadar bir şekilde götürürüz de 13'e ne yapacağız bilmiyorum. Tekrardan beyaz inci isteyecek. Yani o kısım birazcık can sıkıcı. Ama bir şekilde halletmeye çalışacağız. Biliyorsunuz hani bizim bir tık tık hesaplarımız vardı, kasmıştık. Ama ben onların envanterlerini düzeltmekte falan çok çok beklemiştim.
Şimdi bir hesapladım kaç gün olmuş diye, 18 gün olmuş. Şimdi bugün de ayın 9'u. Hadi dedim şey yapayım. Bunları dedim açayım. Üzerimde dedim simyalar bulunsun. O tarafa dedim geçtiğimizde hemen dedim atarım pazara. Arkadaşlar 70 karakter laptopu. 18 tane çardan gelenlere bakın. Ya 18 günde 70 karakterden gelenlere bakın. Ters söyledim. Bence gayet iyi. Yani elmas beni çok şaşırttı. Yakut'ta şansımız orta düzey diyebilirim. Elmas beni çok şaşırttı ya. 7 tane elmas almışız. Bence gayet iyi. Bunların hepsi güzel para getirir yani sonuçta. 18 günde. Temiz. Arkadaşlar bugünlük bir pazarımıza koydum simyaları. Yani böyle görünüyor. 18 günde ben bu kadar simya çıkacağını hiç tahmin etmezdim açıkçası. 50 won ediyor. Bunları bir hesapladım ben. Burası toplam 50 won getiriyor bize. Valla temiz. Çok havadan para olur yani. Dün attığımız elementten sonra bir kardeşimize de birazcık eklesil eklesil yaptık. O kendisi silahını artı 2'ye kadar getirmiş. Denetti. Ondan sonra sildirdi. Tekrar denetti vesaire. Paralar oradan gelme yani. Bir 24-25 wonluk bir simya şey ekleme silme şeyimiz oldu. Onunla işlemimiz oldu. Para oradan gelme, bu simyaları değer burada satabilirsek daha iyi bizim için. Çünkü bir ufak araştırma yaptım. Bir iki tane böyle yayıncıya sordum. Şu an oradaki simyalar bizden daha ucuz. Burada giderlerse daha tatlı. Lucifer'a geçtik. Birazcık uğraştırdı açıkçası çünkü itemler malum Nesne Market deposuna geliyor ve buradan indire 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 böyle yer aça aça itemlerimizi toplamaya çalıştık. Daha hala benim buralar çok dolu. Daha düzenleyeceğim. Pazarımızı kurduk. Şöyle göstereyim. Böyle dolu dolu bir pazar yaptık. Şu zırhların hepsini satıyoruz. Umarım yakın zamanda alıcıları çıkar. Şimdi bizim aradığımız türden bir elmas. Şimdi şöyle göstereyim. Ben bunların fiyatlarının düşebileceği düşüncesindeyim. Henüz daha oyuna girmemiş oyuncular vardır muhtemelen. Bizim aradığımız elmas şu anda 375'ten vardı az önce, şurada bir tane çektiler galiba. Bir bakayım. Fiyatını düşürdüklerini zannetmiyorum.
Aynen çekilmiş. Şimdi 390 olmuş. Çok da dert değil. Elmasımızı alacağız. Onun için aslında birazcık para bekliyorum ama bir yandan da itemleri birazcık değiştirmek lazım. Şimdi şunda bizim 12 zeka 8 tamlık var. 8 metin var. Bunu satışa çıkaracağız. Bunun yerine ben şimdi bir tane eldiven buldum. O eldiven çok hoşuma gitti. Hemen hemen her efsun işimize yarıyor. Şuradan ekipmanlar, eldiven diyelim. Yani fiyatı da uygun verdiği özelliklere göre. Şimdi bakın şöyle göstereyim. Böyle 6-7'si yakındaki canavarlara işte şey veren. Mesela şimdi bu var. Bunda tamlık yok, 60 won. Şimdi tamlık olmaması bizim için sıkıntı. Çünkü biz binek üzerinden farmlayacağımız için. Şu birazcık daha indiğimiz zaman 8 metin, 7 metin vesaire falan. Bu atanın şu mu? Evet bu. Böyle bir eldiveni var. Taşları değiştirilebilir. Taşları çok mühim değil. Ona en son bir bakarız oranlarımızın ne olduğuna. Ona göre taşlarını değiştiririz. Bunun efsunları 12 tamlık, 5 ip absorbe, 5 zehirleme ve yakındaki canavarlara şimşek saldırısı. Yani hip absorbesi bir de 10 olsaydı inanılmaz tatlı bir item olurdu. Ama bence fiyatı gayet uygun. Bayılma, zehirleme, hip absorbe ve 12 tamlık şeklinde bence çok çok uygun. Biz bunu alalım. Bizim farmımız için bize gerekli çünkü bu eldiven. Bunu takalım direkt. Bunu da satılığa koyalım. Ben bakayım şimdi bunun piyasası ne ediyor ne etmiyor. Ona göre atayım pazara. İlk itemimizi aldık. Çarı getirdim. Elementer koruma taktım ya. Sonuçta bizim bu bayrakta %75 drop var. O yüzden eldiven takmadım. Hem dedim seviye kassın hem dedim yalandan mama kassın. Burada böyle takılsın. Ama asıl haber gece saat 3 ve biz biliyorsunuz şunu 69'a aldık. Kendi eldivenimizi 65 won'dan gecenin saat 3'ünde sattık. Ya Alesta'da ben bunu satmaya çalışsam muhtemelen 2-3 ay dururdu pazarda. Yani şu bize 4 won'a gelmiş oldu. Bu bizim için çok çok daha iyi bir eldiven. Çünkü bizim istediğimiz farm Aura farmı. Onda 8 tamlık vardı. 8 metin vardı. Bunda 12 tamlık var. 5 absorbe, 5 zehirleme, 5 bayılma ve yakındaki canavarlara saldırı. Bence çok temiz oldu. Yani 4 won farkla eldivenimizi farmımıza yönelik bir biçimde almış olduk. Arkadaşlar sizi farklı bir tabloyla karşılayayım dedim. Siz ben bunların hepsini 8'e kadar bastım. Bunları 9 yapıp satma hedefindeyim. Düşerlerse tekrar 8'e dener. Ondan sonra tekrar 9'a denerim. Ama kutsama kağıtlarımın hepsi bittiği için bir tane alsak en azından diyecektim. Güzel.
Beklediğimden az. Ben 2 tane geçer diyordum. Şöyle bir tekrardan 8 vuralım bakalım. 8 olanları tekrar 9 vururuz. 8'e de bir tane geçti. Tekrar. Tamam. Bunlar şimdilik yatsın. Çünkü 400'e yakın kutsama kağıdımız gitti. Zaten çok fazla kutsama kağıdım olduğu için birazcık basmak istiyordum açıkçası. Malzemeleri falan zaten bende var fazlasıyla. Şurada da bir tane var art 4. Kutsama kağıtlarım bittiği için bunu bıraktım. Şu altılıyı da daha sonra tekrardan deneriz. Ben bir tanesini daha denedim. Yani normalde 7'ye ben bunlara kutsama kağıdı kullanıyorum. Hadi dedim parşömenle devam edeyim bari bunları 5'e düşene kadar. Şunu 9 yaptık. İkinci 9'umuzu almış olduk. 5 efsunlu var bir tane 12.5 ondan. Bunlar değer satılırsa 11'er won'dan 22 won para getirir bize. Bizim buraya maliyetimiz, masrafımız 2 won yoktur ya. Çünkü zaten malzemelerin hepsi neredeyse vardı bende. Yani her bir 2 won bile yoktur. Şunlar satılırsa tertemiz kar olur. Bakalım. Arkadaşlar fake zannettim, çektim. Bakın 128 won harcandı. Bir de şu kasması olmasa. Ama neyse, buna şükür. Buna şükür. Alesta'da kasmıyordu ama bu sefer de item alıp satamıyorduk. Ben şunu çözebilirsem geleyim. 128 won'dan bir şey aldık. Şimdi size onu göstereceğim. Arkadaşlar 128 won'a aldığımız şey şu. Çift CP CP üretimi. Bunun aynısı 180 won'dan var en ucuz. Zaten şimdi duvarları en ucuz zaten buydu duvarda. Yani 128'e aldık. Bakın 129 diye başlıyor. Bunların hepsi duvar. Bakın şu var. Çift CP CP üretimi. Onun öncesinde bir tek böyle çift CP'ler falan var. Ben bunu şimdilik şuraya 175 won'dan atacağım. Satılırsa ne olur? 57 won gibi bir kar bırakır. Dursun bakalım şimdilik. Çok acelemiz yok zaten. Hani Sura'yı illaki dizeceğiz de. Sura'ya bizim böyle bir şey takmamıza gerek yok.
Biz bunun daha kötüsünü de taksak olur. CP absorbeye vesaire de gerek yok. Binek üzerinden farmlamak istediğimiz için. Bakalım bu satılırsa kar. Satılmazsa da yine kar. Yani en uygun fiyatından almış olduk sonuçta. Duvar fiyatını aldık. İtemleri de buna aktardım çünkü Sura'yı çoğunlukla otomatik hava salacağım. Parayı buna aktardım. Satılacak itemleri buna aktardım. Bir tek böyle çer çöp diyeyim yani günlük hasılatından kastıklarını Sura'da bırakacağım. Onun pazarına koyacağım. Geri kalanları hep bunun pazarında. Bununla sürekli böyle item kovalayacağım buralarda. Arkadaşlar Sura'mız için iki parça item alacağız. Birazcık bakındım piyasaya. Çok mantıklı gelen iki tane item buldum. Şimdi bir tanesi mücevherler, bilezikler. Seviyesi artı 7 idi. Şu olması lazım. Yok, o değil. Bu. Evet. 2K EP 15 şimşek 10 IP absorbe. Tek tamlıklı bu. Hani kötü yanı o ama hani buna benzer bir çift tamlıklı baktığımız zaman 60 10'a çıkıyor fiyat. Biz bunu alalım. Buna 6-7 ekleriz. Ben bunu 8-9 denerim ya. O çok problem değil. Zaten malzeme kasıyoruz. Basabilirsek 9 basarız. Biz zaten kendi kullandığımız bilezik diyeyim. Artı 8'de 11 veriyordu. Bunu artı 9 basarsak bu da 10 verir. Hani öyle çok çok bir eksiğimiz kalmaz. Zaten eldiveni değiştirmiş olmaktan kaynaklı fazladan 4 tamlık aldık. Aslında benim aklımda ilk başta şey vardı. Altın bilezik vardı. Zehre karşı koyma %10 verdiği için. Ama tamlığı da yüksek tutmak önemli. Bir de altın bilezikte 3 tane var zaten pazarda. Öyle bunun gibi böyle şimşek, hiper absorbe, HPD şeklinde bir efsun olan yok. O yüzden biz bunu alalım. İlk itemimiz bu olsun. Bunu 6-7'ye bırakacağız sonra. Bir de şöyle bir kuşak var. Şimdi ben bu kuşağa birazcık bir şey yaptım. Düzeltelim. Aynen şu. Şimdi bir bakındım. 10 şimşekmiş bu. 10 şimşek 1.5K IP'si varmış. 88 defans 690 IP. Bir baktım nasıl bir şeye tekamül ediyor diye. Max defans başlangıçlı. Artı 6 bir zırh emdirilmiş buna. Buna da işte 1.5 IP 10 şimşek getirilmiş. O şekilde emdirilmiş. Fiyatına kıyasla uygun. 23 emiş en ucuz kuşak şu an 27 won. Şimdi bunun defansı 382 oluyor. 382 defanslı bir zırh. Yani ya artı 7 artı 8 olması lazım ya da artı 6'da maksimum oranlarda olması lazım. Yani maksimumdan 3-5 eksik olması lazım. Öyle bir zırhın da piyasası 65-70 won. Yani 50 won'a bu kuşak çok çok ucuz. Bunu da alıyoruz o yüzden. Normalde aslında ana hedefim şeyde.
Elmas yapmaktı. Ama şimdi bu ikisini aldık. Bir de şunu çektik. Şu an elmasa uzaklaştık. Ama satılacak itemlerimiz var. Satabilirsek hızlıca eğer elmasımızı da alırız. An İtibariyle şampiyon 12 olmak üzereyiz. XP'miz 99-99. Çar herhalde bir 13-14 saattir falan burada otomatik avda. İki paket pot yemiş sadece. Başka bir şey yememiş. Yaşamdan da herhalde bir 5-6 tane falan bastı. Emin değilim. Artık ufak ufak böyle seviyesini de kasmaya başlayacağız. Ya Aura'ya başlasam bile ara ara yine gelip buraya böyle oto hava bırakabilirim. Emin değilim. Gerçi Aura'nın orada da fena XP kasmaz gibi ama. Neyse bakalım 12. seviyemiz hayırlı olsun. Arkadaşlar şu kastığımız 60 tane parıltılı istiridyeyi de açmak istiyorum. Şöyle çekelim şuraya. Bakalım ne çıkacak. Bir tane parıltılı beyaz alırsak ben okeyim bu arada. Ne yazık ki. Devam bakalım. Arkadaşlar gözüme çok güzel bir item çarptı. Biz bu itemi aldığımız zaman bizim zehirleme şansımız 16'ya çıkıyor. Kostümsüz. Silahımızda 3 var. Eldivenimizde 5 var. 8. Bir de bu itemle beraber geliyor. Kasktan 8. Bu sayede Dragon muydu? Dragon olması lazım. Sonra diyelim. Şu. Evet. 15 şimşek 8 zehirleme. Bunun 6-7'sini değişeceğiz. Kanama gelse olur. Zehir gelse olur. Zehre karşı koyma gelse olur. Ama hani fiyatına göre hem kahramana atılmış 15 şimşek 8 zehirleme. 30 da HP üretim var yalandan. Biz bunu alalım. Bizim kendi 40 STR'li bejli kaskımızı satacağız. Arkadaşlar bir tane item buldum. Şimdi bu bizim hem sunakta da işimize yarayacak. Bu item. 4 zehre karşı koyması var. 10 yarı 20 şeytan. Biz bunu 6-7'ye ekleriz. Kanama getirsek olur, zehir getirsek olur, zehre karşı koyma gelse olur. Hani bu şekildeyken bence Efsunları çok tatlı. Bakın şimdi ben bunu bir alayım. Şimdi size bizimkinin nedenini göstereceğim. Benimki sadece 10 yarı 50 STR. Tek benzer olan şu. 10 yarı 50 STR. Hadi bunda bir de 10 ok var. Ya bizde şu an STR işe yaramıyor. Yani Yohara'da yapacağımız o aura farmı için STR bizim işimize yaramıyor. Bize zehre karşı koyma lazım, zehirleme lazım, kanama lazım. Ve zehre karşı koyma 4 artı 10 yarı 20 şeytan şeklinde bu. Hem bizim sunakta level kasarken işimizi görür hem de aura farmında işimizi görür.
6-7'siyle zaten çok uğraşmamıza gerek yok. Kanama, zehir, zehre karşı koyma hepsi bize uyuyor. Bu itemimiz de hayırlı olsun. Suramızdaki küpeyi, kaskı alacağım. Onları da atacağım şimdi pazara. Devam bakalım. Arkadaşlar o tek tamlıklı olarak aldığımız bileziği artı 8'e bastım. Çok da yormadı. Yani gece kastığımız malzemelerle bastım. Üstüne bir de şunu da denedim de. Bu geçmedi artı 8'e ne yazık ki. Bu bileziği şimdi 6-7'ye bırakacağız. Lycan'da da şeyi bırakıyorum 6-7'ye. Bunun üzerinde hiç parşömen yok mu ya? Yokmuş. Sanki benim parşömenlerim vardı da onları göremiyorum. O yüzden bir kafam karışıyor. Şimdi burada bileziği bırakacağız. Oradan da küpeyi bırakacağız. Lycan'da da vereyim, onu da göstereyim size. Bunları şimdi kısaltasım var aslında da. Yani çok acelesi de yok. Yoksa hızlandırıcı her iki çarda da var. Bunda hatta 172 tane var %30'luk da. Neyse kalsın bakalım. Arkadaşlar şöyle bir bakır kolye buldum. Bizim bakır kolyemizde 1.5 KP 10 delici. 6-7'si yok. Art 9 düzleri zaten 9 10'dan başlıyor. Biz bunu 14 10'la alacağız. 4 ZR karşı koyma 30 STR. 1.5 KP 10 kritik. Her anlamda işimize yarıyor. Bunu alalım. Kendi bakır kolyemizi atarız pazara. Arkadaşlar bir tane de okyanus ayakkabı buldum şimdi. Bir kardeşimize artı 3 element attık. Sonrasında 3.'yü sildik, bir kez daha ekledik falan. 17 won para aldık oradan toplamdan. Onu kayda almadım. Şimdi şurada bir tane ayakkabı var. Şu. 2 KP 10 kritik, 50 saldırı değeri 5 zehirleme. Bunu da aldığımız zaman bizim zehirleme şansımız %21'e çıkacak. Kostüm kafalığından ve silah fişinden sadece 8-8 kanama alsak 16 kanama öyle yapar. Bir tane de içtemlerden alsak o da 20-21 dolaylarına çıkar. Bu bize fazlasıyla yeter muhtemelen. Biz bunu alalım. Bizim şu ayakkabıyı da bir KP 10 kritik 40 STR. Bunu da en kötü ihtimalle en kötü ihtimalle 50 won gibi bir fiyattan satarız muhtemelen. 9 won'a çok değebilecek bir efsun bu. O yüzden ben bunu çekiyorum. Her efsun işimize yaradığı için. Şimdi kendimizin pazara atacağız. Arkadaşlar Ahiye bizim Alesta'dan da arkadaşımız zaten. Şöyle bir yayı varmış kuşaklık. 6-7'sine 10 yarı getirmiş. 40-45 yarılı güzel şeymiş. Buna düz artı 3 ekleyeceğiz. Şöyle 3 parça güvence veriyorum. Yeni aldığımız ayakkabıyı veriyorum. Bizim pençemizi veriyorum. Bir de canavarlı zırhımızı veriyorum. Bu şekilde verdik.
Var kankam diyeyim. Attıkça gelirim ben. Arkadaşlar elementi attık. Normalde artı 3 10 won'la atıyorum. Artı 1'de 2 eklemişti. Dedi ki kanka bunu silip tekrardan eklesek dedi. Dedim olur. Sıkıntı yok, siler ekleriz. Şu 3 parça itemimizi artı 17 won şeklinde alalım. Sildik, sonrasında 2 4 2 şeklinde ekledik. Sağlık olsun ya, kuşağı emdirecek. Keşke 12 gelseydi de o şekilde emdirseydi ama yapacak bir şey yok. Arkadaşlar Char yine otomatik avdaydı. Güzel exp kasmış ya. %38.54 ama şöyle diyeyim yani. Bir bıraktım bir 10 saate yakın, belki biraz daha fazlası, belki biraz daha azı. Ondan sonra simyalarını güncelledim. Yani simya sürelerini uzattım. Üzerindekileri falan depoya, pazara aktardım. Sonrasında geldim tekrar bıraktım. Simya süresini uzatarak. Yani nereden baksanız bir 20 saat falan farmlamıştır. Belki daha da fazlası. Hatta daha fazlası %90. 38 XP'miz olmuş. 100 tane istiridye kasmışız. Eldiven takmıyorum yani, onu söyleyeyim. Çünkü eldiven takmadığım zaman şunu biliyorum. Çar yatmıyor. Yatmaması daha iyi benim için. Yani 3 saat şimdi eldivenle kasılsa, sonra bir yerde bir ölse kalsa, kasamasa daha kötü bizim için. Oo, daha 9 taneden 2 tane parıltılı beyaz aldık. Ciddi mi ya? Tamam bakalım. İki de parıltılı mavi geldi peş peşe. Beyazı bir tane daha verirse vallahi mükemmel ötesi olur. Çünkü bir önceki açtığımız 60 tane de hiç çıkmamıştı. Verdi. Güzel. Gelir mi acaba bu sonlarda bir tane daha? Gelmedi. Olsun. Olsun. Arkadaşlar 6-7'ye bıraktığımız küpe ve bileziklerin ilki geçti. Buna gelen Efsun beni üzdü. Kanama direnç 5 gelmiş. Bu zehirleme direnç olsa mükemmel olurdu var ya bizim için ya. Şimdi bir Lycan'dakini de alalım. Bakalım Lycan'dakine ne eklemiş olacak. Eklenmiş. Oo, kendiliğinden 25 STR eklemiş o da. Şöyle vereyim. Bunun yanına bir de yalandan zehirleme kanama gelirse çok çok tatlı olur. Kanama ihtiyacımız var açıkçası. Zehirleme ihtiyacımız yok. Arkadaşlar çarı yine otomatik hava bıraktım. Ama geldim küreye bıraktım. Çünkü ben normalde şuraya bırakıyordum. Full dolu bütün CH'ler. Bu odaya indim. Oraya benzer düzeyde böyle şeyi var. Burası da full dolu. Gezindim birazcık bu civarlarda. Şu odadan büyük oda. Yani burası bayağı kalabalık bir oda. Burası bizi aşar birazcık. Bir de çok karanlık slot var. Yani burada da karanlıklar var ama burada çok birbirlerine yakın değiller. Hani o yüzden çok büyük problem yaşayacağını zannetmiyorum.
Bu yol, burada yol üzerindeki her yere baktım. Öyle yani güzel bir yoğunlukta olan bir yer yok. Bir şurası fena değil gibi geldi. Şu iki yer diyeyim yani. Şu aralıkla şu oda fena değil gibi geldi. Ama oralarda da hani çok fazla yok slot yoğunluğu. Bana da buzlu yer lazım. Ağırlıklı olarak buz olan bir yer. Ben de aldım küreğe indim. Yani bakalım bugün bir kürekte deneyeceğiz. Çoğunlukla bu tarafta kalacak çar. Hani az önce mesela bu tarafa kaydı. Çünkü şuradakiler muhtemelen daha uzak kaldı. Şuralarda falan başlatmıştım otomatik ama bu dibindekileri hemen toplayıp kestikten sonra eğer bu taraftaki uzak kalıyorsa buraya koşuyor. Ama çok da problem değil. Yani gücümüz az şeye karşı, karanlık slotlarına karşı. Yoksa direnç olarak sadece 5 direnç mi ne fark var aralarında. Bakalım bu gece de burada takılalım birazcık. Sabahleyin görüşürüz. Arkadaşlar otoavdayken uyku tutmadı. Geldim birazcık okeyler oynadım. Üzerimizde de çok fazla okey var. Bir 100 tanesini 110 tanesini falan oynadım galiba. 3 tane metal çıktı. 3 tane metal çıkınca da şeytan dürttü. Şu dün çıkardığımız 3 tane parıltılı istiridye ile beraber dedim şu zırhı bir artı 10 deneyelim tekrardan. Ya içimden aslında buna böyle yüklü yüklü girmek geliyor da. Ya bir şeytan dürttü bilmiyorum. Denemek istedim o yüzden. İlk yandı. Biz bu zırha çok metal attık ya. Bir artı 10'u gördüremedik. İkinci de yandı. Üçüncüyü de direkt vuruyorum. Bu da yandı. Yani bu zırhı gerçekten ne yapacağız bilmiyorum. Yani bu zırhın yediği kadar millet artı 13 artı 14'e kadar gidiyor. Öyle diyeyim ya. Biz buna bayağı metal attık da. Yok olmuyor. Neyse bakalım devam. Arkadaşlar 16. bölümümüzün de burada sonuna gelelim. Bir beğeni, bir yorum bekliyorum sizlerden. Aura Farmı ile alakalı kendi bildiğiniz bilgileri de benimle paylaşırsanız sevinirim. Yani çünkü ucu ucuna yapacağız muhtemelen birazcık. Hani alabileceğim her türlü desteğe ihtiyacım var şu an. Bu konu hakkındaki yani yorumlarınızı bir yazın. Orada bir konuşalım, tartışalım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
This time you crossed the line.